Evet, şu an tıkanan mutfak giderini gördüğünüz gibi makineyle açıyoruz. Sinop'tan arkadaşlarımız geldi bizim için sağ olsun. Sevgili izleyenler, sağ olsun Sinop Tesisat, Yiğit Ticaret bugün Erfelek'e geldiler. Beni de tanıyor kendileri zaten. Kardeşim eline sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten bu makine olmasaydı biz bu gideri açamazdık değil mi?
Aynen.
Sinop'ta neredeydi sizin yeriniz?
Akbank Karşı Yiğit Ticaret.
Evet, yani su tesisatı ile ilgili her türlü işlemler için size bir telefon kadar yakınız değil mi?
Suyla ilgili. Evet. Evet. Evet.
Telefon numaranı da söyle kardeşim.
0545 831 59 29, 0542 0542 694 81 78, iki tane numaramız var. Herkesi bekleriz.
Evet, bu numarayı arayarak da size ulaşabilirler. Instagram adresiniz var mı? Facebook kullanıyor musunuz?
Facebook var.
Facebook adresini de söyle.
Salim Yiğit.
Salim Yiğit olarak da oradan size ulaşabilirler.
He.
Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi bu makine sayesinde tıkalı olan giderlerimiz açıldı.
Hı hı.
Yiğit Su Tesisat'a teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de sana.